Selamlar. Bugün modern dünyayı kelimenin tam anlamıyla şekillendiren bir kitaba, Adam Smith'in o meşhur eseri Ulusların Zenginliği'ne derinlemesine bir bakış atacağız. Gelin bu devrim niteliğindeki fikirlerin ardında yatan sırları birlikte çözelim. Her şey aslında çok basit bir soruyla başlıyor. Bir ülkeyi gerçekten zengin yapan şey nedir? Düşünün, Adam Smith'in tam 250 yıl önce ortaya attığı bu soru. Ve inanın bana bugün hala ilk günkü kadar taze ve önemli. İşte bu ilk bakışta basit görünen soru, ekonomiyle ilgili o zamana kadar bilinen her şeyi yerle bir edecekti. O zamana kadar, yani Smith'ten önce, insanlar bir ülkenin zenginliğini nasıl ölçüyordu biliyor musunuz? Gayet basit. Kralın hazinesine ne kadar altın, ne kadar gümüş var. Mesele buydu. Ama Smith geldi ve dedi ki, hayır, tamamen yanılıyorsunuz. Ona göre gerçek zenginlik bir kasada kilitli duran bir yığın metal değildi. Tam tersine canlı, sürekli akan bir şeydi. Neydi bu? Bir ulusun toprağının ve insanların emeğinin bir yıl boyunca ürettiği her şey. İşte asıl zenginlik buydu.
Harika. Peki bir ulusun bu üretkenliğini, o bahsettiğimiz akan nehri nasıl daha da coşturabiliriz? İşte Smith'in bu soruya verdiği ve belki de onu ölümsüzleştiren o meşhur cevap, hiç beklemediğiniz bir yerden, küçücük, mütevazı bir toplu iğne fabrikasından geliyor.
Smith diyor ki, bir an için gözünüzde canlandırın. Tek bir işçi var ve bir toplu iğneyi baştan sona tek başına yapmaya çalışıyor. Yani hem o ince teli çekecek, sonra onu dümdüz yapacak, kesecek, ucunu sivriltecek. Bütün bu adımların hepsi tek bir kişinin omuzlarında. Ne olurdu sizce?
Peki sonuç? O kadar uğraş, o kadar didinme. Sonuç şu. Belki, ama bakın altını çiziyorum, belki o işçi günün sonunda sadece bir tane toplu iğne yapabilirdi. Sadece bir. İşte bu tek bir rakam bile uzmanlaşmamış bir emeğin ne kadar verimsiz olduğunun en net fotoğrafı aslında.
Ama işte tam da bu noktada Adam Smith'in o muhteşem fikri devreye giriyor. Peki ya diyor, bu karmaşık işi alıp onu küçücük, basit ve herkesin yapabileceği ayrı ayrı görevlere bölersek? Yani o içinden çıkılmaz gibi görünen iş yumağını alıp ilmek ilmek ayırmak gibi bir şey bu. Düşünün o fabrikayı. Biri bütün gün sadece teli çekiyor. Yanındaki bütün gün sadece o teli düzleştiriyor. Bir diğeri tak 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 sadece kesiyor. Başka biri de sadece ucunu sivriltmekle meşgul. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Herkes yaptığı o tek ve basit işte zamanla o kadar hızlanıyor, o kadar ustalaşıyor ki. İşte bu basit fikir, yani iş bölümü, bir anda üretkenlikte adeta bir devrim yaratıyor.
Peki bu yeni sistemle sonuç ne oluyor? Sadece 10 tane uzmanlaşmış işçi bir araya gelip bir günde, sıkı durun, tam 48 bin adet toplu iğne üretiyor. 48 bin. Bu işçi başına 4800 iğne demek. Hani o tek başına günde sadece bir tane yapabilen işçi vardı ya, işte onunla kıyasladığınızda bu resmen inanılmaz, akıl almaz bir sıçrama.
İşte ulusal zenginliğe giden yolun ilk anahtarı tam olarak bu. İş bölümü. Bir işi uzmanlık gerektiren küçük parçalara ayırdığınızda verimliliği hayal bile edemeyeceğiniz seviyelere çıkarıyorsunuz. Bu basit ama güçlü fikir, Smith'in kurduğu bütün ekonomik sisteminde adeta temel taşı. Peki tamam, iş bölümü harika, herkes kendi küçük işinin ustası oldu. Ama aklınıza şu soru gelmiyor mu? Bütün bu farklı uzmanlar nasıl oluyor da bir araya geliyor? Yani kimse onlara bir emir vermeden kasap eti kesiyor, fırıncı ekmeği pişiriyor ve hepsi bir şekilde organize olup sizin akşam yemeğinizin masanıza gelmesini sağlıyor. Bu sihir nasıl gerçekleşiyor? Smith'in cevabı ilk duyduğunuzda belki sizi biraz rahatsız edebilir. Kişisel çıkar. Ama durun, hemen aklınıza açgözlülük falan gelmesin. Smith'in bahsettiği şey çok daha temel bir güdü. Kendi deyimiyle öz sevgi. Bu, hepimizin içinde olan o takas etme, ticaret yapma ve karşılıklı fayda sağlama eğiliminden başka bir şey değil aslında. Smith bunu o meşhur sözüyle o kadar güzel anlatır ki, der ki, akşam yemeğimizi kasabın, biracının veya fırıncının iyilikseverliğinden değil, onların kendi çıkarlarını gözetmelerinden bekleriz. Yani onlara gidip ne kadar aç olduğumuzdan bahsetmeyiz, onlara bizim ihtiyacımızı karşılayarak kendi ihtiyaçlarını nasıl gidereceklerini anlatırız. İşte bütün ticaret bunun üzerine kurulu. Yani aslında bu tam bir kazan kazan durumu. Herkes gönüllü olarak bir takasa giriyor ve her iki taraf da masadan mutlu ayrılıyor. Ben senin ihtiyacını karşılıyorum, sen de benimkini. İşte bu sanki milyonlarca insanın aynı anda yaptığı görünmez bir el sıkışması gibi. Ve bu basit mekanizma kimsenin planlamasına gerek kalmadan bütün bir ekonomiyi koordine ediyor. Peki, bir yanda toplu iğnelerdeki iş bölümü, diğer yanda herkesin kendi çıkarını gözetmesi. Smith bu iki güçlü fikri alıp nasıl oluyor da bir ulusun refah reçetesine dönüştürüyor. İşte şimdi bu küçük parçaları birleştirip büyük resmi görme zamanı. Smith'e göre bir ülkenin ne kadar zengin olduğunu anlamak için kasasındaki altınlara bakmanıza gerek yok. Çok daha basit bir yolu var. İnsanlarına bakın. Çünkü ona göre refahın en kesin işareti bir ülkenin nüfusunun artmasıdır. Mantık basit. Ancak gelişen, insanlarını besleyebilen bir ekonomi nüfusun artmasına olanak tanır. Ve Smith bu iddiasını kanıtlamak için kendi yaşadığı dönemden çok çarpıcı bir karşılaştırma yapıyor. Bir tarafa emeğin karşılığının cömertçe ödendiği Kuzey Amerika'daki kolonileri koyuyor. Orada ne oluyor? Nüfus her 20-25 yılda bir ikiye katlanıyor. Diğer tarafta ise sömürünün hüküm sürdüğü Doğu Hint adaları var. Oradaki durum ne? Yokluk, kıtlık ve ölüm. İşte Smith'in vardığı o devrimci sonuç, bir ulusun gerçek zenginliği saraylardaki lüksle değil, en alttaki sıradan işçinin refahıyla ölçülür. Yani emeğin karşılığı cömertçe ödeniyorsa bu hem artan zenginliğin bir sonucu hem de en doğal belirtisidir. İnsanların hayatı iyileştikçe ülke de zenginleşir. İşte bu kadar.
Ama Smith'in analizinin belki de en şaşırtıcı ve en önemli sonucu daha gelmedi. Bütün bu anlattığımız ekonomik değişimin hiç kimsenin planlamadığı, tamamen beklenmedik bir sonucu oldu. Bireysel özgürlüğün doğuşu. Evet, yanlış duymadınız. Bu planlanmamış, tamamen tesadüfen ortaya çıkmış bir devrimdi. Bakın, eskiden bir feodal lordun gücü neyle ölçülürdü? Şatosunda beslediği, ona mutlak sadakatle bağlı yüzlerce, hatta binlerce hizmetkarıyla. Gücü insan sayısıydı. Ama ticaret geliştikçe ve yeni lüks ürünler ortaya çıktıkça bu lordlar paralarını artık insanlara değil eşyalara harcamaya başladılar. Mesela bir çift pırlanta tokaya, yani tamamen kişisel zevklerine.
Smith de bu zihniyet değişimini çok sert bir dille eleştiriyor. Der ki, her şey kendimiz için, diğer insanlar için hiçbir şey, dünyanın her çağında insanoğlunun efendilerinin alçakça düsturu bu olmuştur. Yani o büyük lordlar, servetlerini artık güçlerini pekiştirmek için başkalarıyla paylaşmak yerine tamamen kendi kişisel, bencil zevkleri için tüketmeye başlamışlardı.
Ve işte tarihin en büyük ironilerinden biri tam da burada ortaya çıkıyor. O büyük feodal beyler, Smith'in deyimiyle en çocuksu, en adi ve en pis kibirlerini tatmin etmek için lüks eşyalara para harcarken farkında bile olmadan asıl güç kaynaklarını takas ediyorlardı. Yani onlara bağlı olan insanları ve otoritelerini. Bir çift pırlanta toka uğruna bütün bir feodal sistemi kendi elleriyle yıktılar ve hiç niyetleri olmamasına rağmen binlerce insanın özgürlüğe kavuşmasının yolunu açmış oldular. Sonuç olarak Adam Smith'in yaklaşık 250 yıl önce ortaya koyduğu bu fikirler sanayi devrimini ateşledi, küreselleşmeyi şekillendirdi ve evet, bugün içinde yaşadığımız dünyayı A'dan Z'ye inşa etti. Peki günümüzün o devasa, karmaşık ekonomik sorunları karşısında Smith'in bu temel ilkeleri bize hala bir çıkış yolu gösterebilir mi? İşte bu. Üzerine hepimizin düşünmesi gereken asıl soru bu.